Merhabalar sevgili Kova ve yükselen Kova burcu kardeşlerim. Kanalımıza hoş geldiniz. Nasılsınız? İyi misiniz? Umarım iyisinizdir ve mutlusunuzdur. Bugün yine çok güzel bir içerikle, çok güzel bir videoyla, haftalık bir burç yorumuyla karşınızdayım. İnşallah beğenirsiniz. Beğeni ve desteğiniz benim için çok önemli arkadaşlar. Hala kanalıma abone olmayan arkadaşlarıma söylüyorum. Abone olursanız, beğeni ve yorum yaparsanız hepinize teşekkür ederim. Size uyanları sevgiyle uyumlanın. Uymayanları evrene salın gitsin. Yeni gelen arkadaşlarım da olmuş. Göz ardı edemeyeceğim. Sağ olun, var olun. Bana vermiş olduğunuz desteklerden ve ilgilerden dolayı da ayrıca hepinize minnettarım. Arkadaşlar bir şey söyleyeceğim. Bakın buraya sıçradı, şuraya sıçradı. Şöyle yapayım, siz de benimle görün. Gördüğünüz gibi bir de tabağınıza sıçradı arkadaşlar. Tabağı da sonra göstereceğim. Şimdi arkadaşlar fincanı açtığım gibi alacağınız böyle yolla alakalı, özellikle bakın fincanınızın içini göstermeden önce yolla alakalı, yolla bağlantılı beklediğiniz haberler varsa nihayetinde o müjdeli haberler gelip sizi buluyor. Bakın Oğlak Burcu'nda da böyle oldu. Oğlak Burcu'nda da çok güzel haberler var. Ama kovalar, sizin haberleriniz daha çok sevgili kovalar. Bu da sizin fincanınızın içi arkadaşlar. Haftalık bir burç yorumu. Ben kısa vadeli niyetlendim. Sizler de kısa vadeli niyetlenmeyi ve dileklenmeyi ihmal etmeyin. Evet sevgili kovalar. Şimdi arkadaşlar öncelikle uçakla bir seyahat yapmak isteyen arkadaşlarım, iki kişi niyetlenirsiniz ama üçüncü kişi size musallat olur. Yani siz iki kişi bir yere gitmek isterken üçüncü bir kişi de sizinle gelmek isteyebilir. Yani bu sizin planınızı ve projenizi alt üst edebilir. Bu kişi her kimse, bundan gizli sanki hiçbir şey yapamıyorsunuz sevgili kovalar. Onun haricinde vardığınız noktada sizinle alakalı daha önceden bir konu gündemde olmuş ve siz bu konuyu açığa kavuşturmaya gidiyorsunuz. Şimdi bazı arkadaşlarım, bazı kovalar, özellikle şirket sahibi olan kovalar, bakın arkadaşlar daha öncesinden e, bir şirketiniz bir şehirde, bir şirketiniz bir şehirde. Yalnız o şehire gidemediğiniz için, o şirketin başında kalamadığınız için ve orayı kontrol edemediğiniz için burada bazı işçiler baş kaldırmış. Ve bunun haberini size kısa boylu bir yöneticiniz veriyor. Yani bakın kısa boylu bir yöneticiniz bunun haberini veriyor ve siz apar topar iki kişi gitmeniz gerekirken üçüncü kişi de size musallat oluyor. Belki de sıkıntının kaynağı bu kişidir vesaire.
Siz bu şirketinizin başına gittiğinizde büyük bir toplantı yapacaksınız. Ben diyeyim elli kişi, siz deyin yüz kişi vesaire. Herkes bir araya gelecek. Her ağızdan bir ses çıkacak. Kimisi diyecek şirket batmak üzere, paramızı alamayacağız. Kimisi diyecek ben evime ekmek götüremiyorum. Kimisi diyecek ekmek aslanın ağzında değil de midesinde, ben onu nasıl çıkartayım? Kimisi diyecek saatler çok. Kimisi diyecek şöyle. Yani her kafadan bir ses çıkacak. Ve bu insanların sesini kapatmak yine size düşüyor. Ne yapacaksınız? Herkesi etraflıca topladıktan sonra öncelikle karşılarında böyle var ya, sanki bir patron gibi değil de onlar gibi bir arkadaş, bir yoldaş, bir sırdaş gibi konuşmanız gerekiyor. Çünkü bu insanları sanki birileri kışkırtmış, birileri bu insanların ayarlarıyla oynamış ve siz bunun kaynağını bulmaya çalışacaksınız. Özellikle bu hafta aslında iki kişiden şüpheleniyorsunuz ama dokunduramıyorsunuz. Hani benimle ne işi olur, benimle ne ilgisi olur dediğiniz o iki kişi, hani dokunduramıyorsunuz ya arkadaşlar ve dokunduramadığınız için de size sıkıntı ve stres çıkartıyor. Bu kişinin hani diyor ya, balık başta kokar. Yılanın başını küçükken ezeceksin. Büyümesine izin vermeyeceksin. Sen bu yılanı büyütmüşsün ve şu an sana zehrini akıtıyor. Bunun tepesine çökmen lazım. Ailesinde kalp sıkıntısı yaşayan arkadaşlarım, özellikle böyle bir defa tetiklemiş, belki bir ameliyat da geçirmiş, böyle kalp e, krizi gibi, Allah korusun. E, böyle sıkıntı çeken arkadaşlarım, e, ne yapacaksınız? Aynı sıkıntıyı tekrar etmesin diye bu kişiyi kesinlikle üzmeyeceksiniz. Bu kişiyi üzdüğünüz takdirde, kırdığınız takdirde bu kişi aynı sıkıntıyı tekrar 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 yaşar. Ya sizin hanenizdendir ya da eşinizin hanesindendir. Bakın bağlantılı. Ya sizin hane ya eşinizin hanesinde. Bu kişiye dikkat etmeniz gerekiyor. Bakın yatak hiç kalkmamış sanki. Hep o yatak o yerde. Arkadaşlar yılanı görüyorsunuz değil mi? Aslında size çok güzel bir kelebek var. Üstünde de iki kişi var. Belki muradınıza doğru koşacaktınız. Belki umudunuza doğru koşacaktınız. Belki bir şeyler iyi gitsin diye mücadele edecektiniz vesaire. Ama siz ne yaptınız? Derdinizi, kederinizi, sırrınızı kimin yanında konuştunuz? Ve kimi kendinize karşı doldurdunuz? Hani kim şu an sizden nefret ediyor? Öncelikle buna bakmanız lazım. Ya çok yakınınız, evinizin içindeki eşiniz, sevdiğiniz, nişanlınız, partneriniz veyahut da aklınızdaki kişi. Ya da kan bağı ve can bağı olduğunuz akrabalar, aile bireyleri, her kimse.
Kime kendinizi bilendirdiyseniz o kişiyi bulmanız gerekiyor. Yoksa bütün işler sarpa sarabilir sevgili kovalar. Eğitim konusunda sıkıntı çeken arkadaşlarım, bir dönem daha sıkıntılarınız var. İki büklüm olmuşsunuz ders çalışmaktan, sürekli bir şeyler anlatmaktan, şöyle anlattığınızı da biri size anlatsa da siz kendi kendinize anlatsanız da sanki bir şey bulamıyorsunuz arkadaşlar. Sanki kafanıza hiçbir şey girmiyor. Ne yaparsanız ne ederseniz kafaya bir şey girmiyor. Çünkü kafa dolu. Sizin ailenizde bayan arkadaşlarım, sizin ailenizde evliliği iyi gitmeyen ablanız ya da kız kardeşiniz var mı? Bakın sürekli günübirlik sizi arıyor. Telefon burada, sıkıntı burada. Telefon burada, sıkıntı burada. Günübirlik sizi arıyor ve size o sıkıntılarını anlatıyor. Bu sıkıntıları dinledikten sonra size mecal mi kalıyor? Kalmıyor. Erkek takipçilerim, abilerim, kardeşlerim, hızlı bir döneme giriş yapıyorsunuz. Yurt dışı bağlantılı bir iş içerisindeyseniz hem yurt dışına gidip gelme, yani bir ayağınız orada bir ayağınız burada ama tamamıyla iş için biri sizin işinize çomak sokabilir. Deha burada. Şu an sizin onu götürdüğünüz bir kişi, yani siz bu kişiyi kendinizle götürdünüz. Yılanı cebinizde taşıyorsunuz arkadaşlar. Kimsenin size bir şey yapması gerekmiyor. Ama bekleyin. Keser döner, sap döner, gün gelir hesap döner. Sakla zamanı gelir zamanı. Bazı şeyleri beklemen gerekiyor arkadaşlar. Bazı şeyleri beklemediğin takdirde sıkıntılar çıkabilir. Evet, hepsi olabilir. Yeni ameliyat olmuş ya da yeni ameliyat olacak bir kişi var mı sizde arkadaşlar aranızda? Yani hiçbir şeyi yokken bir anda sanki bir böbrek taşı düşürebilir. Yani bir taş düşürebilir. Bir sancı, bir sıkıntı. Yani Allah korusun bu sıkıntı böyle doğum sancısı gibi. Hani beni dinleyen bayan kardeşlerim, abilerim, kardeşlerim hiç fark etmez. Yani şu an kim beni dinliyorsa, kimin böyle bir sıkıntısı varsa, bir böbrek sıkıntısı var arkadaşlar. Sanki böyle var ya bakın böyle yumruk yumruk taşlar çıkmış. Şöyle göstereyim. Yumruk yumruk taşlar çıkmış arkadaşlar. Bu sıkıntı her neyse biraz daha devam edecek ama sonrasında bitecek. Bol bol su içmenizi tavsiye ediyorum arkadaşlar. Belki bu ara su içmeyi ihmal mi ettiniz? Veyahut da ne bileyim yani farklı bir şey mi oldu arkadaşlar? Yani bir şeyler ters gitmiş ve siz bir şeyleri göz ardı etmişsiniz sevgili kardeşlerim. Bu da sizin tabağınızın içi arkadaşlar. Sizler de benimle beraber görün.
Kovalar kovalar birbirini kovalar. Şimdi kova burçları kimlerle anlaşabilir? Yengeç burçlarıyla anlaşabilir. Terazi burçlarıyla anlaşabilir ve yay burçlarıyla arada bir anlaşabilir. Kimlerle anlaş? Hani siz bu dönemde biraz takılı kalmışsınız ya. Sanki bir araştırmaya girmişsiniz. Hani kimlerle anlaşabilirim? Aslında bakarsanız kimseyle de anlaşamazsınız. O sizin görüş açınıza kalmış. Bir de bakarsanız herkesle anlaşırsınız. Mesela bir kova burcuyla bir başak burcunun evliliği nasıl olur? Bence normal olur. Şahane bir evlilik olmaz. Mantık evliliği olur. Aşk evliliği asla olmaz. Çünkü kalp ortadan ikiye yarılmış. Bakın. Kalp ortadan ikiye yarılmış. Ama bir kova burcuyla bir terazi ya da bir yengeç burcu bir araya gelirse güzel olur. Bakın burada da kalp var. Sizi bu dönem isteyen insanlar var arkadaşlar. Sanki biri gidiyor, biri geliyor, biri gidiyor, biri geliyor. Aslında şöyle bir baktığımız zaman da yani yaşınız da geçmiş, yani evlilik yaşınız. Mesela evlilik yaşı on sekiz yirmi, en fazla yirmi beş yani. Ama siz otuzu bile devirmişsiniz arkadaşlar. Aranızda bazı arkadaşlarım kırk, kırk bir, kırk iki yaşında olanlar bile var. Sanki böyle var ya, eleme moduna girmişsiniz. Onun e, osu var, bunun busu var, bu bana göre değil, şu bana göre değil. Evet, bunun var varlığı var, ben bunu alırsam hayatımı, özgürlüğümü kısıtlar. Veyahut da bu iyidir ama tip olarak çok iyi değil ama e, karakter olarak iyidir, bana sahip çıkabilir. Sevsem de sevmesem de yaşayabilirim. Aslında bir, bir tutarsızlık var sizde, biliyor musunuz arkadaşlar? Bir kararsızlık ve bir de tutarsızlık. Siz bu dönemde bunu kurcalayın. Bırakın armudun sapını, üzümü çöpünü. Sizinle beraber yol yürüyenler evlendiler, barklandılar, çol çocuk sahibi oldular ve siz hala düşmüşsünüz. O öyle oldu, bu böyle oldu. Bence bunları böyle düşünmek yerine kendi hayatınıza yön verseniz sizin hayrınıza olur. Hadi bakalım arkadaşlar. Bakın bitti. Elleri butona görelim. Buton, like ve yorum. Hepinizi çok seviyorum.